Herkese merhaba. Arkadaşlar, bayramın ikinci günü İbrice'ye gidiyoruz. Yaklaşık iki saat sonra orada olacağız. Yani akşam altı gibi orada olacağız. Bir gece dalışı yapacağız. Bu video gece dalışı içeriyor. Ekipmanlarımız yanımızda, arkada duruyor. Bu eşim. Evet, dalgıç arkadaşım Vahit de yanımda. Bu videoda beraber dalacağız. İbrice muhtemelen çok kalabalık olacak bayramda. Ama gece dalışı sakin olabilir. Bu arada Mavi Ege Dalış Kulübü'ne gidiyoruz. Serdar Hoca.
Bende de oluyor.
Evet, İbrice Limanı'na geldik. İstanbul'a çok yakın bir dalış noktası. Keşan'a bağlı İbrice Limanı. Burada benim sık sık geldiğim Mavi Ege Dalış Merkezi'ndeyiz. Bana sık sık soru soruyorsunuz İstanbul'a yakın nerelerde dalabiliriz diye. İşte Mavi Ege bunlardan bir tanesi. İster tecrübeli dalıcı olun, ister ilk defa dalacak olun. Mavi Ege Dalış Merkezi'ne gelerek buradaki ekipmanları kullanarak çok keyifli dalışlar gerçekleştirebilirsiniz. Burada farklı dalış noktaları var. Bir uçak batığı var. Avrupa'nın en büyük uçak batığı. Onun dışında doğal güzellikleri var. Su altı doğal güzelliklerinden bahsediyorum tabii ki. Kayalıkları da var. Duvar dalışları yapabilirsiniz. Çok canlı çeşitliliği bol olan bir yer. Konaklama açısından da çok rahat. Günlük kiralayabileceğiniz yerler, pansiyonlar, hiç imkanınız yoksa çadırda bile kalabileceğiniz yerler mevcut. Evet, biraz önce söylemiştim. İster tecrübeli dalıcı olun, ister ilk defa dalış yapacak olun. Mavi Ege Dalış Merkezi'nin hem eğitmenlerini hem ekipmanlarını kullanarak dilediğiniz dalışı yapabilirsiniz. Öyle değil mi?
Öyle. Biz burada her gün hem deneme hem de eğitim dalışlarını birçok kez gerçekleştiriyoruz. Hepsi de çok keyifli oluyor.
Biz de şimdi dalış için hazırlanalım. Üstümüzü burada değiştireceğiz birazdan. Gece dalışı bizi bekliyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar, dalışa gireceğimiz yer burası. Şu an saat sekize sekiz diyebiliriz. Havanın kararmasını bekliyorum. Dalışa buradan başladıktan sonra limanın bu tarafına doğru gideceğiz ve aynı yoldan geri döneceğiz. Neden gece dalışı yapıyoruz onu da söyleyeyim. Gece dalışında çünkü e, hayvanların, sualtı canlılarının avlanmaya başladığı zaman, onlar gece olunca avlanıyorlar. Biz de onları belki bu avlanma esnasında görüntüleyebiliriz diye gece dalışı yapıyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Akşam oldu. Hava kararmadan önce ekipmanlarımızı hazırlıyoruz.
Yaşanmışlığı var bunun.
Abi.
Fenerimizi de astık. Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor.
Çok karanlık ama.
Evet.
Bu dalıştan sonra başka gece dalışı olacak mı? Son mu?
Bilmiyorum, biz münferit dalıyoruz.
Ha, tamam. İyi dalışlar kardeşim.
Teşekkürler, sağ olun. Tamamdır. Hı hı. Hazırlandıktan sonra body check yapıyoruz.
Yes, ben hazırım.
Tamam, ben de. Bugün dolunay olduğu halde yine oldukça karanlık. Dalış fenerlerimizle görüş sağlayacağız. Karanlığın içinde fenerlerimizin ışığıyla aydınlanan yerlerde balık sürülerini görüyoruz. Oyukların içlerine, taşların aralarına bakıyorum. Gece ava çıkan balıklardan saklanan türler buralarda olabilir.
Küçük bir iskorpit balığı. Çok sevimli gözükse de oldukça zehirli bir türdür. Plajda yanlışlıkla üstüne basarsanız tatilinizi mahvedecek kadar acı verebilir. Hemen arkasında da bir tüp kurdu var. Meraklı bir istavrit. İsparoz balığı. Papaz balıkları. Deniz hıyarı. Deniz hıyarları uzak doğuda yemek olarak tüketilen ve o nedenle ülkemizden uzak doğuya ticareti yapılan bir tür. Bu da başka bir tür deniz hıyarı. Görüntüsü çok güzel değil. Hem de bulunduğu yere sümüklü böcekler gibi sümüksü bir sıvı bırakıyor. Ama denizlerin temizliğinde iyi bir rol oynuyorlar. Doğal bir temizleyici. Genellikle üç ile yedi santim boyunda olurlar ama bazı türler altmış santime kadar çıkabiliyor. Bilinen dokuz yüz kadar türü vardır. Deniz kestanesi. Hemen yanında ise bir örümcek deniz yıldızı var.
Kırmızı deniz yıldızı. Akdeniz'de en yaygın olarak görülen deniz yıldızı türlerinden biridir. Parlak kırmızı renklidir ve genellikle beş kolludur. Ancak nadiren dört, altı ya da yedi kollu bireylerde görülebilir. Yıldızın hemen yanında minik bir ıstakoz. İşte bir sarı boksör karides, Spinosus. Yavaş yavaş kayaların arasına saklanıyor.
Akdeniz gelincik balığı. Fazlaca deniz hıyarı, deniz yıldızı, kestane ve ıstakoz görüyoruz. Bu biraz önce gördüğüm minik ıstakoz, squat lobster. Keşiş yengeçleri ve köstebek yengeçlerinin dahil olduğu anamuraların bir bireyidir. Yumuşak sünger. Asteroidea sınıfından dikenli deniz yıldızı. Oldukça büyük bir birey. Bu tür yetmiş santime kadar büyüyebiliyor. Dalış sırasında fark ettiyseniz hiçbir canlıya dokunmuyoruz. Bazı türler tehlikeli olabilir veya biz onlar için tehlikeli olabiliriz. Tüm deniz canlılarının yaşam haklarına saygı göstermek için dalış sırasında hiçbir canlıya dokunmamaya özen gösteriyoruz. Dalış sırasında saati kontrol ediyorum. Çünkü dalış öncesinde dalış planlaması yaptık. Buna göre bir saatlik bir dalış planladık. Dalışlar mutlaka plana göre yapılır ve planın dışına çıkılmaz. Bu dalış için önemli kurallardan biridir.
Eşkina balığı. Yine bir iskorpit. dört buçuk metredeyiz. Aradığımı bulana kadar henüz çıkmıyoruz.
Vahit bana sesleniyor. İşte aradığım deniz canlısı, ahtapot. Denizlerin en zeki canlısı olduklarını söyleyebilirim. sekiz kollu ve üç kalbi bulunan kafadan bacaklı bir tür. Kemiksiz vücutları sayesinde çok küçük deliklerden bile kolayca geçebilirler. Mükemmel bir görme yetenekleri vardır ve kamuflaj ustasıdırlar. Ayrıca öyle zekidirler ki izledikleri bir şeyi görerek öğrenebilirler. Bir ahtapota kavanoz içinde yem verdiğinizde kavanozu açmak için uğraşır ve açar. Bunu izleyen başka bir ahtapot ise kavanozun nasıl açıldığını öğrenir ve çok daha kolay açar. Tüm ahtapotlar zehirlidir ama yalnızca mavi halkalı olanları insanları etkileyecek kadar zehre sahiptirler. Bu ahtapot bizden korkmadı. Oldukça rahat hareket ediyor. Tedirgin olmadığı belli. Biz de onu korkutmak istemeyiz. Yine de tehdit olma ihtimalimize karşı renk değiştirerek kamufle oluyor. Ahtapotları o kadar seviyorum ki eğer bir Aquaman olsaydım evcil hayvanım kesinlikle bir ahtapot olurdu.
Bu ahtapot bizden kaçmıyor. Ama biz onu burada bırakıp dönüş yolumuza devam ediyoruz. Yavru bir asker balığı da bizi uğurluyor gibi.
İki ay önce elimle White Shark seviyordum lan ben.
Değil mi? Aynen öyle. Merhaba. Merhaba.
Nasıl geçti?
Dalışın her türlüsü güzel tabii ki ama hani Kızıldeniz'den geldiğim için biraz burası oraya nazaran şeydi.
Böyle demek ya.
Ben genelde Birkan'ı çektim, yalan olmasın şimdi. <laughs>
Arada sadece soğuk gelgitler oluyordu ama çok az, böyle iki saniye geliyor.
Sanki o on sekizde bir kristal vardı değil mi?
Vardı.
Evet.
Evet.
Duvarı buldunuz mu?
Duvar tabii canım, hep, hep duvar gidiyor zaten.
Duvarı muvarı her yeri gördük hiç ama
Ha.